Arkadaşlar, bugün size Benfero'nun hayatını anlatacağım. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Benfero kimdir? Benfero, gerçek adı Ferhat Yılmaz olan Benfero, yirmi beş Şubat bin dokuz yüz doksan bir tarihinde Almanya'nın Bonn şehrinde doğdu. Aslen Sivaslı olan Benfero küçük yaşta ailesiyle birlikte Türkiye'ye taşındı ve İzmir Bornova ilçesinde büyüdü. Müziğe olan ilgisi çocukluk yıllarında başladı. Öncelikle Tupac gibi Amerikalı rap sanatçılarından ilham aldı. Eğitim ve kariyer başlangıcı. Benfero üniversite eğitimi Eskişehir Anadolu Üniversitesi İşletme Bölümünde tamamladı. Mezun olduktan sonra kısa bir süre kurumsal bir şirkette satış temsilcisi olarak çalıştı. Ancak müzik, müzik tutkusunu bırakmadı ve iki bin on sekiz yılında profesyonel olarak rap yapmaya karar verdi. Benfero'nun müzik kariyeri. iki bin on sekizde çıkarttığı Mahallemiz Esmer parçasıyla dikkat çekti. Ardından Kimlerdensin ve üç iki bir gibi şarkılarıyla sosyal medyada büyük ilgi gördü. En büyük çıkışını ise iki bin on dokuz yılında yayınladığı Demet Akalın adlı şarkısıyla yaptı. Aynı yıl çıkarttığı Orman Kanunları albümü Spotify Türkiye'de rekorlar kırdı. Benfero'nun tarzı ve etkisi. Benfero enerjik beatleri ve özgüvenli sözleriyle dikkat çeker, rap müziği daha geniş kitlelere ulaştıran isimlerden biri olmuştur. Şarkılarda sık sık başarı, para, güç ve mahalle kültürü temalarını işler, spor gibi temalarını işler. Günümüzde Benfero, Benfero iki bin yirmi bir sonrasında ara verdiğini açıklasa da müzik üretmeyi bırakmadı. Sosyal medyada aktif olmasa da hala büyük bir hayran kitlesine sahip. Kendi tarzını oluşturarak Türk ta-, Türk rap dünyasında kendine özel bir yer edinmiştir. İşte Benfero böyle bir rapçidir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.